Yeni çizgi film. Ejder Meyvesi. İyi seyirler dileriz. Şimdi ben bir tane ağaç bulacağım. Ona da ejder meyvesi adlı bir meyveyi yapacağım. Burada elma ağacı var, tesadüfe bak. Salla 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 salla. Hayır. Aha elma. Şimdi bu elmayı. Hayır. Ağaç. Ağacı da oluyor. En azından güçlüyüm. Doktor olmama rağmen güçlüyüm. O ağacı yeniden dikerim. Şimdi şu elmayı bir alalım. Şimdi buna istediğim o şeyi yapabilirim. Şimdi buna bunu katacağım. Bakalım neye dönüşecek. Pembe bir sıvıya dönüştü. Bu ne lan? En azından kare ve katı bir sıvı. Ah! Lan bu ne, bu ne, bu ne? Hiç planladığım gibi bir şey olmadı. Ee, benim adım ne? Ben kimim? Senin adın Ejder Meyvesi. Lan, lan ben ejder meyvesi miyim? Ben ejder meyvesi miyim? Evet. Seni ben yaptım. Ne? Böyle bir şey olamaz. Ee, arkamdaki ne? Böyle katı bir sıvı var. Hem de çok katı. O senin çıktığın sıvı. Nasıl sıvı oğlum, bu nasıl sıvı? Sıvı sıvı olmasın, bu sıvı değil. Bu katı katı. Katı. Katı bir su. Ya doğru diyorsun. Vallahi benim de bazen aklım gidip geliyor. Doğru diyorsun galiba. Neyse ben gidiyorum. Görüşürüz. Beni yaptığın için teşekkür ederim. Hadi rica ederim. Bay bay. Tomato. Lan ne oldu? Lan yeni bir arkadaş geliyor arkada. Bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Nasıl bir meyve bakalım. Oo. Pembe pembe. Pembe. Ne pembesi oğlum? Pembe meyve pembe. Oğlum pembe meyve olmaz. Şaka yapıyorsunuz değil mi? Bakayım. Aa, bu ne lan? Ben de bakayım. Oğlum bu pembe meyve falan değil. Bu bildiğin ejder meyvesi. Haberlerde gördüm ben. Ne? Ejder meyvesi lan bu.
Hatta ben olmadan o bir elmaydı. Nasıl lan? O, o nasıl elmaydı? İşte bilmiyorum, elmaydı. O anlatmıştı bana. Ana tomato var. Lan sen kimsin? Ben Melon. Tanıştığımıza memnun oldum Melon. O, o kadar kalabalığa gidemem ben. Yok ben istemiyorum. Geliyor, bir şey olmaz. Geliyorum bakayım. Oy. Merhaba. Merhaba. Ben Apple. Ben de ejder meyvesi. Tanıştığımıza memnun oldum. Ha, burada kaktüs var. Kaktüsü biliyorum ben. Kaktüsü nereden biliyor bu? Heh? Kanka boş ver, onu kovarız var ya. Ne güzel olur arkadaşlar. Kovarız. Oy, ne iyi olur ya. Ben merhaba. Sen kimsin? Ben ben ejder meyvesi. Ben de kaktüs. Tanıştığımıza memnun oldum. Arkadaşlar siz ne konuşuyorsunuz? Oğlum bir şey demiyorum ya, sen boş ver. Merhaba. Merhaba. Senin adın ne? Kor. Benim de ejder meyvesi. Arkadaşlar siz orada ne konuşuyorsunuz? Allah'ınızı severseniz. Apple bana bir anlatsana. Abi ne yapıyorsun? Oğlum kardeş çekil. Elini çek. He. Oğlum işte şu ejder meyvesi var ya. He. Onu arkadaşlıktan atak, onu kovalım. Ya sen ne diyorsun ya? Ne güzel arkadaş. Yeni arkadaş işte. Oh! Lan bizim robotu da kovmuştuk biz. Evet, robotu neden kovduk? Çünkü o meyve değil. E doğru diyorsun. Meyve. Burası meyve grubu. Ama onun adı ejder meyvesi değil mi? Meyve. Meyve işte, meyve. Orman meyvesi gelince mi aynısını yapacaksın he? Oğlum orman meyvesi diye bir şey yok ki. Ya oğlum boş ver ya. Merhaba, senin adın ne? Ben Tomato. Ben Ana ben seni hatırlıyorum. Ben seni tanıyorum. Ben de. Abi ben tomato mu? Tomato. Bir dakika la. Oğlum ben sebzeyim. Ne?
Lan bu sebze. Oğlum boş ver. Yemek yemek grubu. Bu yemek grubu olsun. İsmini değiştirdim. Zaten başkan olduğuma göre o en azından yemek grubu. Gebertmeliler. Oğlum ne diyorsun ya, gebertmezler diyorsun. Kovuyorlar ya. Eee dur ben yanlış söylemişim. Merhaba. Merhaba. Ben Ejder Meyvesi artık ezberledim ya. Ben de pakayım. Arkadaşlar ben biraz dolaşacağım. Bakalım dünyada nasıl şeyler varmış. Onlardan intikamımı bir gün alacağım. Aha, robot değil mi bu? Ha, ağacı görmemişim. Ah! Ağacı devirdi. Ağacı devrildi. Aa dostlar koşun. Sen kimsin be? Sen kimsin? Bu robot robot. Zaten dışından belli. Robot bu. Tanıyorum ben bunları. Robotları ben bilirim. Robot! Ya arabama basma! Sen meyvesin. Meyveleri sevmem ben. Ana gitti ya. Ağacı da devri devirdi. Şuradan bir polisi arayayım dur ya. Nerede lan? Telefonum nerede? Cebim, cebime bakayım. Aha burada. Şöyle arayalım. yüz on iki bir bir iki tamam. Alo, alo, polis, polis lazım, polis. Ee, bir tane ağaç düştü de. Heh, tamam geliyor musunuz? Ee, şeyi söylüyorum. Nedir la? İsmi Melon şehir. Yani Melon şehir. Bir tane kaza oldu, robot kaçtı falan. Tamam geliyoruz. Tamam şunu da cebime koyayım. Cep, cep telefonu bu zaten. Ay ay ejder meyvesi gitmiştir. Gideyim bakayım. Hayır yavaşla. Dur. Heh. Burada. İnmem lazım. Şuna bak ya. Ne yapıyorsun lan sen? Bak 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 bak. Ejder meyvesine bak. Lan bir yerden sesler duyuyorum. Bu kim? Aha robot robot robot. Dımdırdım dırdım dırdım dım. Bunu kim yaptı? Bunu kim yaptı? Kim kim? Ee, şuradaki robot yaptı ama yanlışlıkla yaptı. Tamam. Yanlışlıkla yapmış yapmışsın.
Sana şöyle ceza da yazmıyorum. Sana sadece söylüyorum. Bak. Kendi kendine konuşurken önüne bak. Araba sürerken bütün sürücüler önüne bakıyor, tamam mı? Tamam polis. Hadi. Sen artık kurallara uy. Ben sana bir şey yapmayayım. Bizim ekibi çağırayım şimdi. Şu ağacı da diksinler geri. Alo. Ekip. Ekip gelin şu ağacı bir dikin ya. Devrilmiş. Aynen Melon Sokak. Melon şehir miydi? Melon Sokak mıydı? Unuttum la. Tüt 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 tüt. Geldik. Eh ekip teşekkürler teşekkürler. Şurayı kaldıralım. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Ben de şu yukarıdan tutayım. Yukarı çekerim. Arabacı polis Mehmet. Heh, ne oldu? Sen de oradan yukarı ittir, tamam. Yani ittir direkt. Allahu Ekber. Lan ne yapıyorsunuz? Bırakın şimdi. Ağaç yeni gelir. Dun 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 dun. Heh, tamam oldu. Baya da güzel oldu değil mi? Doğru ya, çok güzel oldu da benim elimin içinden geçti bu ağaç. Oğlum. Hastanede yaparız öyle. Çok da şey değil. Anca regen basıyorsun o kadar. Ee, tamam ya, o kadar da bir şey değilmiş. Her yer pırıl pırıl oldu. Ağaçlar da yerlerinde. Güzel. Çok güzel. Artık doğa mis gibi olacak. Melon, pumpkin, corn, apple, kaktüs, ejder meyvesi robot, üç yüz polisler, dört yüz polis grubu, biri silahlı polis. Bu kişiler tarafından yapılmıştır.